Selam herkese. Bugün sizlerle beraber çikolatalı sufle yapacağız. Gereken malzemelerimiz elli gram eritilmiş tereyağı, seksen gram bitter çikolata, iki adet yumurta, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı un ve bir paket vanilin. Tereyağımız sıcakken çikolatalarımızı erimesi için üzerine atıyoruz. Kısık ateşte çikolatalarımızı karıştırıyoruz. Çikolatamız iyice eridi. iki adet yumurtamızı kabımızın içerisine atıyoruz. Yumurtalarımızı mikserimizde iyice çırptıktan sonra üzerine şekerimizi ekliyoruz. Şekerimizi de iyice mikserimizde çırptıktan sonra şimdi üzerine unumuzu atalım. Sırada vanilinimiz var. Vanilini de kattık. İyice çırpalım. En son tereyağda erittiğimiz çikolatamızı ekleyelim. İyice karıştıralım. Harcımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi sufle kaplarımızın içerisine harcımızı boşaltalım. iki yüz yirmi dereceye getirdiğimiz fırınımızın içerisine suflelerimizi yerleştiriyoruz. Fırınımızın fanı kapalı. yedi buçuk dakika sonra suflelerimizi alalım. Suflelerimizin tadına bakalım. Gerçekten harika oldu. Bakın. Tadı çok güzel. Umarız siz de dener, siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.